Ve edenred Türkiye'ye gidecek ilk ödülümüz Zeynep Ege Dura, İş Geliştirme ve Müşteri Deneyimi Direktörü. Yüksek alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum kendisini. Hoş geldiniz.
Teşekkürler destekleriniz için.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Nazlı Hanım'a bu güzel organizasyon için, daveti için ve böyle bir platformu kurmuş olduğu için çok teşekkür ediyorum. Hem şirketim adına hem de şahsım adına bir kadın profesyonel olarak. Hakikaten Nazlı Hanım'la birkaç senedir yani tanıştık, bir 5-6 sene oldu tanışalı. O Dünya Gazetesi'ndeydi. O zamandan bu zaman yaptıklarını izledikçe hakikaten gurur duyuyorum kendisiyle. Ticket Restoran edenred olarak biz kurulduğumuz günden, yani 31 seneden beri hep bir kadın dostu olduğumuzu gururla altını çiziyoruz. Aslında biz artık kadın dostu demenin ötesinde konumluyoruz bu işi. Artık insan, yani bizim için biraz önce siz de dediniz, erkek gününü de kutluyoruz. Evet, yani bazen bazı seneler oldu, Ticket Restoran Edenred'de erkekler azınlıkta oldu. Dolayısıyla onların da pozitif ayrımcılık gördüğü zamanlar yaşadık, yani bunu özellikle belirtmem lazım. Böyle bir platformda tekrar tekrar yer aldığımız için çok gurur duyuyorum ve de bu ödül için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şöyle ortaya alalım, ödülünüzü verelim.
Tabii ki.
Ben takdim edeyim hatta.